Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Oo, başka bir şey yok.
Kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Sade o.
Tabii.
Neden?
Ne ne nedeni mi var?
Neden o? Neden o pahalılık yaptığı için mi o?
Sen
Git Allah'ını seversen sen mısın nesin?
Aa!
Dur dur.
Manyak mı ne?
Arkadaşın değil mi ablam?
Her tarafa
He?
Arkadaşın değil mi?
her tarafa
Niye bağırıyorsun?
Halamın kızı.
Niye bağırıyorsun? Herkes her tarafa pahalılık yapıyor.
Kız yürü Allah'ını seversen onun sayesinde ba- şeyler.
Sen Özgür Özel mi Erdoğan mı?
Daha adam ne yapacak ya adıyla sanıyla Tayyip Erdoğan. Allah ömür versin.
Siz teyze? Özgür Özel.
Kız yürü Allah'ını seversen salak salak.
Bak öyle diyor Özgür Özel diyor.
Ne diyor?
Özgür Özel diyor. Dünya lideri diyor.
Oo bir tane bir tane.
Bak dünya lideri.
Allah ömrün ömür kata.
Hayır Özgür Özel için söylüyor.
Bırak Recep Tayyip Erdoğan.
Bu onu tutuyor.
Sen teyze?
Ben
Bu CHP'ci.
E niye CHP'li?
Komünistleri tutuyor.
Neden tutuyor?
PKK'ları tutuyor. Vallahi vuracağım sana.
Dur ablam vurma.
Vallahi vuracağım.
Niye vuruyorsun abla?
Geberesice. He?
Niye vuruyorsun?
E ne işi var başkalarına? Tayyip Erdoğan'ı tut.
E kuzen, kuzen değil mi?
ne oldu? Kocan emekli etti diye mi Tayyip Erdoğan'ı tutuyor?
Kızım adam daha ne yapacak?
Dur teyze.
Daha ne yapacak adam?
Bizi, hadi biz kavga edeceğiz bugün.
Yok ya etmeyin ne diyorsun? Kuzen değil mi?
Daha ne yapacak adam? Manyak mısın sen?
Teyze.
Bağırma kız sus lütfen.
Tamam teyze sağ olun. Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Abi Recep Tayyip Erdoğan bizi bu memleketi meydana düze, meydana çıkarttı yani. Allah razı olsun onda. Yani başka bir şey demiyorum yani.
Erdoğan diyoruz.
Evet. Yani aynen.
Biz buraya geleli 35 sene oldu.
Tayyip Erdoğan.
Ne su var, ne elektrik var, ne yol var. Tankerlerde canım çıktı. Ta nerelere gidip faturalar yatırıyorduk. Millet bunları görmüyor mu acaba? Kimin yaptığını görmüyor mu acaba? Hepsi her şeyi çıkarttı Tayyip Erdoğan. Yine kötü, yine kötü. Bir insanlara iyilik yaranmaz. Başına kadar Tayyip Erdoğan'ı ölünceye kadar. Heh.
Aynen, aynen abi. Aynen.
Aynen öyle.
Teşekkürler. Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Özel.
Neden Özel?
Hiç ben bugüne kadar sola oy vermedim ama sırf bunlar miy- miadını doldurdu.
İlk defa mı sola vereceksin abi?
Tabii, yo verdim birkaç sefer verdim.
Evet.
Sırf bunlar Tayyip'e tepki olsun diye. Ah, evet evet.
Tepki olsun diye. Daha önce Erdoğan'a verdik. Hiç vermedik.
Vermedim hiç vermedim. Vermedim. Bir tek bir tek bir tek Abana'da ben Kastamonu Abanalıyım.
Nasıl tepki olacak abi?
Orada belediye başkanına verdim. Çok sevdiğim bir ar- arka kardeşimdi. Belediyede verdim. Şeyde mille- milletvekiline vermedim.
O yüzden Özgür Özel.
Özgür Özel.
Sağ ol abi.
Esas doğru yolcuyum ben. Sağ görüşlü bir vatandaşım ama sırf tepki için bunlara.
Teşekkür ederiz.
Allah bir daha bunlara nasıl nasip etmesin gelmek.
Sağ ol abi. Teşekkürler. Erdoğan mı Özgür Özel mi diye soruyoruz.
Tabii ki Özgür Özel.
Neden Özgür Özel?
Valla ben Rizeliyim ama Erdoğan demiyorum.
Rizeli olarak. Neden demiyoruz?
Şu ortamı görüyoruz yani. Göre göre de bunu diyemem açıkçası.
Daha önce verdik mi Erdoğan?
Vermedim. Maalesef vermek de istemiyorum.
Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Özgür Özel.
Neden Özgür Özel?
Şu anda duruma göre öyle. Türkiye'de adalet yok. Anayasa yok, yargı yok, bir şey yok. Yani Cumhurbaşkanı'na ben saygım sonsuz, o başka. Ama geçim meselesi. Emekliyim ben, aciz.
Aç dolaşıyor. Ben hadi benim durumum iyi. Ya iyi olmayanlar ne yapacaklar? Evi ocağı olmayan. Hadi benim bir evim var. O şahıslar ne yapacak? Onun için ben CHP'yi canı yürekten tebrik ediyorum. Bir de cezaevinde haksız yere yatanlar var. Yargısız infaz olmaz. Adalette böyle bir şey olmaz. Yanlış yapıyorlar.
Sağ ol.
Ama inşallah düzelir. Temennimiz budur. Benim herkese saygım sonsuzdur. Özgür Özel'e de saygılarımı sunarım.
Saygılar.
Kolay gelsin efendim.
Teşekkürler abi.
Rica ederim.
Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Görünen her şey ortada.
Evet.
Yani Özgür Özel'in bu ülkeye yapabileceği hiçbir şey yok bence.
Yok mu?
Yok.
Her gün mitinglere çıkıyor.
E, olabilir. Miting ben de yaparım. Ne var ki miting?
Binleri.
500 lira yapsın, isterse 50 lira yapsın. Ama Tayyip Erdoğan bu ülkede gelip geçmiş en iyi cumhurbaşkanı.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi? Erdoğan. Erdoğan sağ ol abi. Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi? Kim abla?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
E, seviyoruz.
Yeterli mi?
Yeterli.
Evet.
Mesela başörtümüzü özgürleştirdi. E, şu an bizler onlar nasıl özgür geziyorsa biz de özgür geziyoruz.
Daha önce Özgür gezmiyor mu?
Ekonomi sıkıntılı onu gördük yani biliyoruz. Ama insanlar da ayaklarını yorganlarına göre de uzatmıyorlar. O da var yani.
Uzatmıyorlar mı?
Uzatmıyorlar. E, Recep Tayyip Erdoğan şunu yapmalı. Bu kredi kartlarını biraz kısıtlamalı bence. Kredi kartlarını rahat bir şekilde harcadıkları için e, ne kadar harcadıklarının farkında değiller. Ay sonuna kadar rahat bir harcama yapıyorlar. E, keza biz de öyle. Ondan sonra ay sonu gelince bütün aylıklar oraya kesilince sıkıntı başlıyor.
Teşekkür ederim. Abim Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Özgür Özel.
Özgür Özel neden abi?
Evet. Vallahi bu düzenden bıktık da ondan.
Bu yüzden dolayı. Siz ablam?
Evet.
Aynen.
Özgür Özel.
Eşim evet.
Memnun muyuz peki Özgür Özel'den?
Görmedik ki nasıl memnun olacağız. Bundan memnun değiliz.
Şu an hani geldi ya konuşmaları, mitingleri, duruşu.
Vallahi bu git bundan memnunuz.
Memnunuz ama.
İmamoğlu.
Herhalde yani.
Vallahi hangisi kül tabağı koysalar yine onu açacağız.
Sağ olun.
Tartışmasız. İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Erdoğan mı Özgür Özel mi? Erdoğan. Teşekkürler. Erdoğan mı Özgür Özel mi? Erdoğan. Teşekkür Siz abi.
Özgür Özel.
Özgür, siz Erdoğan. Siz Özgür Özel.
Evet.
Siz ablam.
Ben yorumsuz.
Neden Özgür Özel abi?
Çünkü yeter ya. Krallık değil ki.
Evet.
Yeter. Bir, bir hasta bir alıyor bir alıyorsa ne olacak hani? Değişten olsa bir şey olur mu?
Olur.
Değişti he?
Olur.
Değişecek olsa. Tamam.
Sağ ol abi. Siz ablam Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden ablam?
Beğendiğim için.
Sağ ol abi. Teşekkürler. Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi? Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi abi?
Tayyip Bey.
Tayyip Bey. Teşekkürler. Ablam Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi? Var mı Özgür Özel mi Erdoğan mı ablam?
Ne diyeyim? Kanalınız kapanmasın.
Yok kapanmaz abla. Bir isim alsak.
Cumhurbaşkanı söyle de emekli maaşlarını yükseltsin.
Yükselsin.
Yetmiyor.
Özgür Özel.
Özgür Özel. Siz abla. Özel mi? Erdoğan mı?
Efendim?
Özgür Özel mi? Recep Tayyip Erdoğan mı? Var mı ablam yorum?
Özel.
Özel. Siz de özel. Teşekkür ederim.
Evet.
Gelince düzeltir mi emekli maaşı?
İnşallah güzel olur.
Düzelecek.
İnşallah her şey çok güzel olacak.
Sağ olun.
İyi günler.
Teşekkür ederiz. Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi hanımefendi?
Özgür Özel.
Neden Özgür Özel?
Evet.
Sağ olun. Siz ablam Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Konuşmasan.
Tamam ablam rahatsız etmeyeyim. Sorayım mı? Rahatsız etmeyelim diye sormayayım dedim de Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Erdoğan derim.
Neden teyze?
Onu çok seviyor.
Evet yeterli mi?
Yeterli. Yaptığı şeylerden dolayı çok seviyor.
Siz seviyorsunuz.
Evet.
Biz seviyoruz diyorsunuz.
Her, her şeyi o yapıyor.
Devam.
Tabii tabii.
Sağ olun teyze.
Haydi.
Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi? Özel. Sağ olun teşekkür ederim. Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Tabii ki Tayyip.
Erdoğan. Erdoğan Özgür Özel abim. Abim. Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Özgür Özel.
Erdoğan mı Özgür Özel mi abi? Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Yani bu cevap verilecek bir soru değil ya.
Özgür Özel.
Özgür Özel mi?
Vallahi ben tarafsızım yani.
Cevap verecek bir soru değil dediniz abi.
<laughs> Değil yani.
Neden değil abi? Siz ablam Erdoğan.
Evet.
Neden Erdoğan? Sağ olun.
Seviyoruz. Evet.
Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Erdoğan.
Erdoğan. Neden abi?
Erdoğan olduğu için Erdoğan.
Sağ ol abi. Erdoğan mı Özgür Özel mi abi?
Erdoğan.
Neden abi? Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi? Erdoğan mı Özgür Özel mi abim? Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Tabii ki reis.
Reis. Erdoğan mı Özgür Özel mi hanımefendi?
Özgür Özel tabii.
Neden Özgür Özel?
E, değişmesin mi artık 25 bir yıl oldu yani en azından yeniliğe açığız, yeniliği istiyoruz. Bu röportajı nerede yayınlıyorsunuz bilmiyorum ama keşke doğuda çiftçinin yanında yayınlayın. Hiç bak çevrenizde bir gülen insanların yüzü var mı? Var mı? Yok. Var mı?
Çiftçinin değil mi?
Çiftçinin insanı hiç bak çevir bir kere biri gülüyor mu yüzleri mutlu mu mesela? Hayır hayır ben size soruyorum mutlu mu?
Olan da var olmayan da var.
Tabii ki yeniliğe açığız. Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Abim Erdoğan mı Özgür Özel mi? Kaç oldu Umut? 31. Son kişi. Abim Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Neden derken e, şu anda e, ülke olarak e, yönetecek en iyi, en güzel e, lider onu görüyorum. Her her yönüyle.
Sağ ol.
Kişilik olarak da, karakter olarak, insan olarak her şeyle o on numara.
Teşekkür. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet, sağ olun. Siz de yayını kapatıyorum. Teşekkür.